bir teleskop kaç paradır? Elini körü liradır Sıdık'a. Sabah sabah delirteceksin sen beni, anlaşıldı. Hay ağzın senin bir kere normal bir laf yapmaz mı ha? Hoplak karı. Hay şu evin dışına çıkamayan karı, gel uzaya takmış kafayı ya. Ya ne olmuş uzaya takmışsa? <laughs> Bu kapının dışıyla gezegenin dışı benim için bir anlıyor musun? İkisine de çıkmam yasak. Ancak uzaktan bakabilirim. Ay keşke bir mu olsaydı ya. Hay baban sana baktırır mıydı sanıyorsun ha? Ne var? Onlar bakıyorlar ama yukarıdan bize. Hubble teleskobunu yeni tamir ettiler. Kim bakıyor? Çabuk ört Allah Allah! Hemen de uzaylılar oradan iffetime baktılar sanki. Olmaz böyle bir şey ya. Millet aya gidiyor, biz şurada cam kenarında oturacak teknolojiye sahip değiliz. Dırdır etme kız, uzaya gidip de ne yapacaksın ha? Bok mu var orada? Ay hakikaten kız anne şimdi bak ben de çok merak ettim, NASA'dakileri arayıp soralım. Ya onlar da mutlaka merak edip araştırmışlardır şu meseleyi. Dalga geçme Sıdık'ı anneyle. Hem o NASA'dakilerin de alayı manyak. Eee? Ne eee'si? Hayır dedin ya NASA'dakilerin alayı manyak değil, bu kanaatın nereden vardığını öğrenmek istedim. Canım evren, galaksi, düşünceleri falan hepsi sakıncalı. Ha yani insanın aklına bir zararlı. Ay bunların tamamının üstünde ısrarcı olmak yanlış! Ay peki dünya düz müdür anne? Sıdıka seni bir miktar okula yolladık yani, her ne kadar geri aldıysak da bunları sen... ...böyle mahsus mu soruyorsun bilmiyormuş gibi? Hayır anneciğim, bir an için böyle Galile'yi asan zihniyete yakın bir tavır sergiledin de... ...kendimi Engizisyon mahkemesinde gibi hissettim. Kim kız Engin? Aynen, tamam lütfen. Ay bu konuyu kapatalım, hadi ben gidiyorum. Hı. Sıdıka ben biliyorum o Engin'i kim olduğunu. Zırt pırt böyle telefon açıyor her dakika eve. Ha? Ben çıkınca telefonlara susuyor herif. Hiç cevap vermiyor. Bir kere aklı başında efendi bir herif olsa önce konuşur değil mi? Bir cevap verir. Bir kimlik kimlik tespiti yapar. Kim? Engin dediğim çocuk. Teleskop. Ay telefon sapı. Ay iftira mekanizması gene işlemeye başladı. <gü <laughs> Anne ben Engin diye birinden söz etmedim hayatta ya. Engizisyon mahkemesi dedim sadece. Duymuyor, anlamıyor, uyduruyorsun anne. Şurada uzaydan konuşuyorduk. Engin diye olmayan beni yüzünden dayak yeme olasılığımız belirdi ya. Kız uzay konusunu sen açtın. Engin'i de ağzından kaçırdın. Ya. Aklını başına topla anne. Ne bu iftiracı güvensizlik ya? Her sessiz telefon bana mı geliyor bu eve? Ya arayan abimin manitası filansa ha? Sapık mı kız abin? Aa, koç gibi olan maşallah! Aa, niye sen engin onu arasın bir kere? Abimin illa da sapık olması gerekmiyor, tamam mı? Karşı tarafın sapık olduğunu zaten biliyoruz. Bu durumda abim de... Bak, yerinde olsam o cümleyi tamamlamazdım Sıdık'a, tamam mı? Hayır, tamam, kötü bir niyetim yoktu. Sadece o sessiz telefonların yine de bana gelmediğini göstermek istedim, tamam mı? Telefonlar sana geliyor! Engin de arıyor! Bu kadar işte, bu kadar! Lan delirtme insanı be! Engin diye birisi yok tamam mı? Sen kader uydurdun. Hem gelen telefonların sessiz olması itibariyle cinsiyetini nereden bilebiliyorlar sen? Ne oluyor be? Bana bak, hükürme öyle, çemkirme. Vallahi keserim o dinle. Ah, bak bu arada bir şey söyleyeceğim. Düşün bakalım anne. Ya o telefonlar babamın metresi gibi bir kadından falan geliyorsa ha? Ne? Al bakalım. <laughs> bir de bunu çöz şimdilik. şunları iç birazcık, hadi kendine gel ya! Hadi! Aaaa! Ciğerim yanıyor! İçim acıyor! Aaaa! Ben ne yapayım, ne yapayım? Ah ben bu adamın her şeyine katlandım! Dövdü ses etmedim, içti ses etmedim! Oy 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 oy! Ya oy, anne saçmalıyorsun lütfen kendine gel yapma ya! Aa, sen karışma bana! Aa. açıp sessiz sessiz cilve yapacaklardı. Öleyim ben ya kız. Ölümüm. Yok öyle bir şey anne ya. Ben senin paranoyanın anlamsızları şey etmek için öyle söyledim. Anlıyor musun? Ya babam öyle yap. geldim. Anne bak lütfen ağlama tamam yeter artık. Ay uzaylılar gelse de kurtarsa bizi şu cehaletten be. Ah ben nerelere gitsem ne yapsam. <laughs> ah uzaylılar gelip götürsün beni. ah ah ah, ah, ah Anne bak ne diyeceğim dinle. başlamayalım gene. Bak seni susturmak için söyledim. Madem artık ağlamıyorsun bitti. Kapatıyoruz bu mevzuyu. Kapatmıyoruz efendim. Çocuk muyum ben böyle beni susturuyorsun? Ha yalanlar söyleyip bir kere bu herif o Engizyon mahkemesinde mübaşir mi? Ne yapıyor? Nasıl istiyorsan öyle olsun anneciğim. uzaylı kendisi.